Kocadere köyünde büyük bir sargı yeri kuruluyor. Kimi Urfalı, kimi Bosnalı, kimi Azerbaycanlı, kimi Adıyamanlı, kimi Gürünlü, kimi Halepli. Çok sayıda yaralı getiriliyor. Bunlardan biri Lapseki'nin Beybaş köyündendir ve yarası oldukça ağırdır. Zor nefes alıp vermektedir. Alçalıp yükselen göğsünü biraz daha tutabilmek için komutanın elbisesine yapışır. Nefes alıp vermesi oldukça zorlaşır. Ama tane tane kelimeler dökülür dudaklarından. Ölme ihtimalim çok fazla. Ben bir pusula yazdım arkadaşıma. Ulaştırın der. Tekrar derin nefes alıp defalarca yutkunur. Ben, ben köylüm Lapsekili İbrahim Onbaşı'dan bir mecidiye borç aldıydım. Kendisini göremedim. Belki ölürüm. Ölürsem söyleyin, hakkını helal etsin. Sen merak etme evladım, der komutanı. Kanıyla kırmızıya boyanmış alnını eliyle okşar. Az sonra komutanın kollarında şehit olur ve son sözü de söyleyin hakkını helal etsin olur. Aradan fazla zaman geçmez. Oraya sürekli yaralılar getiriliyor. Bunlardan çoğu daha sargı yerine ulaştırılmadan şehit düşüyor. Şehitlerin üzerinden çıkan eşyalar, künyeler komutana ulaştırılıyor. İşte yine bir künye ve yine bir pusula. Komutan gözyaşlarını silmeye daha fırsat bulamamıştır. Pusulayı açar, hıçkırarak okur ve olduğu yere yığılır kalır. Ellerini yüzüne kapatır. Ne titremesine ne de gözyaşlarına engel olabilir. Pusuladaki not. Ben Beybaş köyünden arkadaşım Halil'e bir mecidiye borç verdiydim. Kendisi beni göremedi. Biraz sonra taarruza kalkacağız. Belki ben dönemem. Arkadaşıma söyleyin. Ben hakkımı helal ettim.